Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici en düşük emekli maaşının 33 bin TL olması gerektiğini açıkladı. Biz de vatandaşlarımıza bu konu hakkında ne düşündüklerini sorduk.
İyi bir şey yaparlarsa emekli zaten aç. Valla en az 25-30 olması lazım yani. Şimdi ben şu anda 19 bin lira maaş alıyorum. Bana ne yapacak bu?
Emekli tabii düşük alıyor. Güzel yani. 30'u geçmesi gerek.
Ya doğru da şeyde yani onun sözünü dinleyecek kimse yok. Herkes açıklıyor. Böyle herkes bol keseden şu kadar olması lazım, 40 milyon olması lazım, asgari ücretin şu kadar olması. Ama o tabii tutan yok o tür şeyler. Güzel, herkes biri beşten atıyor da kim yapacak? Bütçede öyle para yok. Yani onu verecek para yok bütçede. En düşük emekli maaşı bana göre en düşüğü 40 milyon olması lazım. Ama niye olmaz? Niye olmaz onu da söyleyeyim. Çünkü emekli sayısı değil 16 milyona çıktı. Bu zaten şey diyecek değil. Yani birkaç ay sonra da değil 18 milyona falan şey diyecek çıkacak emekli sayısı. Yılbaşından sonra da yine bayağı düşme oranı olduğu için bayağı emekli olan olacak. Onun için emekli sayısı yükseldiği için yani bütçede öyle verecek emekliye para yok.
Çok güzel olur vallahi. Ben 33'ün üzerinde alıyorum da fakat gitmiyor. Daha yani 50-60 olması şey yaparım ya, isterim yani.
Evet, evet doğru söylemiş, güzel. 30 binin üzeri olması lazım emekli maaşı. Bir 35 bin olması gerekiyor emekli ve Bağkur emeklilerinin maaşı. Ondan aşağısı zaten bir kira 10 bin lira, 15 bin lira, yani nasıl geçim sağlanacaklar?
Az. Nüfusa göre değişmesi lazım. Benim çocuk 2 tane, öbürüm 5 tane, 6 tane, 7 tane. Hadi bakalım da bir ev kirası olmuş 20 bin lira. Aldı 17 bin lira para. Sen olsan ne edeceksin? Sen çoluğun çocuğun olsa nasıl bakacaksın? Şimdi bak annesini öldürüyor, babasını öldürüyor, para için neler oluyor? Değil mi? Televizyonda akşama da hep ölü seyrediyor. Onun için zor. Da zannetmiyorum onu da vermezler. Onu da vermezler. O
İyi düşünmüş. 23'üdü, 29 gibi, 28 gibi bir şey oluyor. 33 iyi, güzel. Güzel düşünmüş. Kiracıysa en az 35 bin TL. Ev sahibi ise biraz daha düşük olabilir.
Çok güzel demiş ama 33 bin TL bile yetersiz şu zamanda. Yani emekli maaşı değil mi? En düşük. Şu anda durmadan ama fiyatlar durmadan artıyor. Ha, bugünkü 33 bin lira yarın 2 gün 3 gün sonra o 33 bin lira daha düşüyor fiyatlar. Yani zam değil de enflasyonda düşüş olması gerekiyor. Fiyatlarda düşüş olması gerekiyor. Bence görüşüm böyle. Çok güzel bir teklif ama onu bilmiyorum uygularlar mı?
Bilemiyorum. Kendim emekliyim. Ben 22.600 lira para alıyorum. Memur emeklisi. Ama yetersiz. Şu anda yetersiz. Şu andaki durumda yetersiz. Olmuş ev kiraları 15. Benim evim var gerçi ama kiralar yüksek. Yani bir elma alacağım dedim, bu torunum. Elma alacağım. Elmanın kilosu 100 lira. Armut 100 lira. En ucuz şu anda meyvelerden en ucuz mandalina şu anda. Fiyatlar çok yüksek. Ondan dolayı alım gücü vatandaşın düşük. Yani alım gücü düşük. O sebepten dolayı diyorum. Yani güzel bir teklif. 33 bin lira kötü bir para değil ama fiyatlar artış olmasa yani şey yani güzel ama bilmiyorum bunu uygulama yaparlar mı bilemiyorum ama fiyatlar artıyor. Eskiden bir emekli 5-6 tane atıyorum ne bileyim çeyrek altın alıyordu. Gram altını da alamıyor şu anda. Gram altın alamıyoruz gerçekten öyle. Gram altın bile alamıyoruz. 5500, 6000. Eski şimdi iki tane benim torunum var. İnanır mısın çocuklar buradan Yozgat'tan geldi gezmeye. İnanır mısın ben lokantaya götüreceğim götüremiyorum ya. Götürsem de zorlanarak götürüyorum. Yani gerçekleri söylemek gerekiyor. Ama buna da şükür yani. Yani isyan etmiyoruz da yani böyle tarihi yerleri ben bugün gezdim. 10 Kasım nedeniyle torunumu gezdirmeye getirdim buraya. Onun için geldik.